Merhaba arkadaşlar. TEOG ikide matematik dersinde beraber olacağız. Olasılık ilk konumuz. Bazı tanımlarla başlamak istiyorum. İlk tanımımız olasılık tanımı. Olasılık nedir? Olasılık, bir olayın meydana gelebilme ihtimaline olasılık diyoruz. Biz bir A olayın olasılığını ise P A ile gösteririz. P A neye eşittir dersek, istenen durumların eleman sayısının tüm durumların eleman sayısı şeklinde ifade ederiz. Tabi buradaki e, ifadeleri tek tek açıklamaya çalışacağız. Yani şu an için biraz e, anlamsız gelebilir. Devam ettikçe daha iyi anlaşılacaktır arkadaşlar. E, tanım demişken bazı tanımları vermeye devam edelim. Bunların başına yine deney geliyor. Deney nedir? Olayların sonuçlarını belirlemek için yapılan deneme ve testlere deney diyoruz. Nasıl mı? Mesela örneğin bir madeni parayı havaya attığımız zaman üst yüze gelecek sonuçları görmek için yaptığımız işleme biz deney diyoruz. Veya başka bir ifadeyle, başka bir ifadeyle bir zarı havaya attığımız zaman zarın üst yüzüne gelebilecek sonuçları görmek için yaptığımız işlemi de yine biz deney diyoruz arkadaşlar. Başka bir tanımla devam edelim. Çıktıyla devam edelim. Çıktı nedir? Bir deneyde meydana gelebilecek sonuçlara biz çıktı diyoruz. Nasıl mı? Yine bir madeni parayı havaya atalım. Madeni parayı havaya attığımız zaman üst yüze ya yazı ya tura gelecektir. Yazının gelmesi bir çıktı, turanın gelmesi ise başka bir çıktıdır arkadaşlar. Aynı şekilde zar için yaptığımız zaman da zarı havaya attığımız zaman üst yüze gelecek sayılar vardır. Bunlardan bir, bir çıktı, iki, bir çıktı, üç, bir çıktı, dört, bir çıktı, beş, bir çıktı, altı da yine farklı bir çıktıdır arkadaşlar. Tanımlarla devam ediyoruz. Örnek uzayı tanımını açıklamaya çalışalım. Bir deneydeki çıktıların tamamına ise biz örnek uzayı diyoruz. Bu örnek uzayla ilgili çıktılarımızı yazmaya çalışalım. Mesela bir madeni parayı havaya attığımız zaman üstüne gelecek çıktılarımız neydi? Ya yazı gelebilirdi ya da tura gelebilirdi. Bunların birleşimine, birleşimine yani yazı virgül tura şeklindeki ifade ise örnek uzay diyoruz arkadaşlar. Ee, zar için de aynı şeyi anlatmaya çalışırsak, zarı havaya attığımız zaman ise örnek uzayımız altıdır. Neden dersek altı tane çıktığımız olduğu için bunları birleştirirsek bunları da yazmaya çalışalım. Zar için örnek uzayımızı yazacak olursak bir, iki, üç, dört, beş ve altı şeklinde olacaktır arkadaşlar. Yine tanıma devam ediyoruz. Olay diye bir tanımımız var. Olay nedir? Bir deneyde istenen çıktılara ise biz olay diyoruz. Bununla ilgili bir örnek vermeye çalışırsak, bir parayı havaya attığımız zaman, madeni bir parayı havaya attığımız zaman üst yüze yazı gelmesi bir çıktıdır. Aynı zamanda biz buna bir olay diyoruz. Yine zardan örnek verecek olursak belki biraz daha iyi anlaşılması için bir zarı havaya attığımız zaman üst yüze gelen sayıların üçten büyük olması durumu da nedir bizim için? Bir olaydır arkadaşlar. Bunu da yine yazmaya çalışırsak Olay, olayımız ne? üçten büyük gelmesi. Bu ise dörttür, beştir ve altıdır arkadaşlar. Dedikten sonra örnek üzerinde bunları pekiştirerek devam etmeye çalışalım. Arkadaşlar ne demiştik biz? İstenen durumların eleman sayısı ve tüm durumların eleman sayısı demiştik. İstenen durumların eleman sayısını örnekler üzerinde göstermeye çalışırsak bir parayı, bir madeni parayı havaya atma deneyindeki olası durumları ele almaya çalışalım. Arkadaşlar bir parayı havaya attığımız zaman gelebilecek olası durumlar ya yazıdır veya turadır arkadaşlar. Yani olası durumlar iki tanedir. Bunun eleman sayısı ise biz iki olarak gösteririz arkadaşlar. Yine bir zar için bunu yapmaya çalışırsak bir zarı havaya attığımız zaman gelebilecek olası durumlar ise birdir, ikidir, üçtür, dörttür, beştir, altıdır arkadaşlar. Olası durumların eleman sayısını soracak olursa bunu da biz arkadaşlar altı şeklinde gösteririz arkadaşlar. Bu sefer bir torbamızda bilyeler olsun ve bu bilyelerin olası durumlarını incelemeye çalışalım. Bu bilyelerin olası durumlarını incelemeye kalkarsak bilyede olan, e, torbada olan bilyelerimizin renkleri kırmızı, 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 mavi, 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 yeşil, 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 yeşil şeklindedir. O zaman olası, olası durumlarımızı yazacak olursak kırmızı, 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 mavi, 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 yeşil, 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 yeşildir. Olası durumların eleman sayısını e, bakacak olursak eleman sayısı ise yedidir arkadaşlar. Daha az, eşit ve daha fazla olasılık durumlarını ele almaya çalışalım. Örneklerle açıklamaya çalışalım. Örneğin bir para atma deneyinde yazı ve tura gelmesi eşit şansa sahiptir. Yani bir bölü iki eşittir bir bölü iki gibi arkadaşlar. Bir torbada iki kırmızı, üç mavi, üç yeşil ve beş sarı topun daha az, eşit ve daha fazla olasılık olarak incelemeye çalışalım. Çekilen topun kırmızı olması olayı ikidir arkadaşlar ve bu daha az şansa sahip bir durumdur. Çekilen topun mavi ve veya yeşil olması durumu ise eşit şansa sahiptir. Neden dersek üç tane mavi, üç tane de yeşil olduğu için üç mavi, üç eşittir üç şeklinde olacaktır. Çekilen topun sarı olması ise beş durum söz konusudur. beş olasılığa sahiptir. Dolayısıyla daha fazla olasılık durumu söz konusudur arkadaşlar. Başka bir örnekle devam edecek olursak bir tablo verilmiş bize ve bu tabloda gözlüklü ve gözlüksüz öğrenciler var. Kız ve erkek şeklinde gruplara ayrılmış. Yandaki tabloya göre, yandaki tabloya göre seçilen bir öğrencinin gözlüklü olma olasılığı arkadaşlar baktığımız zaman gözlüklü öğrencilerin sayısı nedir arkadaşlar? altı beş daha on bir. Gözlüksüz olma durumuna göre daha az olasılıklıdır arkadaşlar. Buraya ne yazacağız? Daha az olasılıklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ee, ikinci şıkta bize ne diyor? Seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı ile erkek olma olasılığının e, durumunu bize soruyor. Arkadaşlar baktığımız zaman kız olma olasılığı on üç kişi, altı yedi daha on üç kişidir. Erkek olma olasılığı ise beş artı sekizden yine on üç kişidir. Dolayısıyla buradaki durumumuz ne olacaktır? Eşit, eşit olasılıklıdır arkadaşlar diyebiliriz. Üçüncü şıkta ise bize diyor ki seçilen bir öğrencinin gözlüksüz kız olma olasılığı ile gözlüklü erkek olma olasılıklarının karşılaştırmasını bizden istiyor. Arkadaşlar gözlük, gözlüksüz kız olması dediği için gözlüksüz olan kız öğrencilerin sayısı yedidir. Peki gözlüklü erkek olma olasılığı ise beştir. Buradaki ise daha fazla olasılıklıdır diyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla olasılıklıdır diyeceğiz. Başka tanımlara devam edecek olursak kesin olay diye bir tanımımız var. Kesin olay nedir? Bir olayın istenilen durumlarının sayısı olası durumlarının sayısına eşit ise biz buna kesin olay diyoruz arkadaşlar. Kesin olayı da biz olasılığı P A ile gösterirsek bunun sonucu da yine birdir. Bunu örneklerle açıklamaya çalışırsak yanındaki torbada mavi renkli toplarımız vardır. Ee, seçilen bir topun mavi olma olasılığı kesin olaydır arkadaşlar. Mavi olma olasılığı beş, tüm durumlarda beş olduğu için eşittir bir şeklindedir arkadaşlar. Başka bir örnekle devam edecek olursak üzerinde birden altıya kadar sayıların yazılı olduğu bir zar atma deneyinde üste gelen sayının rakam olması olayı yine kesin olaydır. Arkadaşlar üst yüze gelen rakam olması nedir bizim için? İstenen başka bir ifadeli olaydır. Olayımız altıdır. Olasılığı örnek uzayımız ise tüm durumlardı. Bu da altı olduğu için yine eşittir bir şeklinde olacaktır.
İmkansız olayı tanımlamaya çalışırsak, bir olayın istenilen durumlarının sayısı sıfır ise bu olaya imkansız olay denir ve biz P A eşittir sıfır şeklinde gösteririz. Yine bir örnekle bunu açıklamaya çalışırsak, bir zarı havaya attığımızda üst yüze sekizin gelmesi olayı nedir arkadaşlar? İmkansız olaydır. Üst yüze gelmesi olayı sıfır bölü tüm olay altı. Buradan da eşittir sıfır. Yani imkansız olaydır arkadaşlar. Olasılığa devam ediyoruz. Eşit şansa sahip durumunu ele almaya çalışalım. Eşit şansa sahip olaylarda her bir çıktı eş olasılıklıdır ve bu değer bir bölü n ile gösterilir. Bir olasılığın değeri en az sıfır, en fazla da birdir arkadaşlar. Bunu sıfır küçük eşittir P A, o da küçük eşittir bir şeklinde gösteririz. Yine hatırlamaya çalışırsak bir olayın olasılığını ne demiştik biz? P A veya O A şeklinde gösterilir. P A olasılık durumu eşittir İstenen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısı şeklinde ifade edilir. Bir örnekle bunu açıklamaya çalışalım. Bir para atma deneyinde yazı gelme olasılığını hesaplayalım arkadaşlar. Olası durumlarımız burada nedir? Yazı veya turadır arkadaşlar. Peki olası durumların sayısı nedir arkadaşlar? Bu da ikidir. Devam edecek olursak, istenen durumlar nedir? Diyordu ki yazı gelme, yazı gelme olasılığını soruyordu. O zaman Y şeklinde olacaktır. Peki istenen durumların sayısı nedir bu durumda? bir olur arkadaşlar. Bunu getirip yerine yazdığımız zaman P A yani başka bir ifadeyle yazı gelme olasılığı demektir. İstenen durumların sayısı demiştik. Bu da eşittir birdir. Şurada bulmuştuk. Peki olası durumların sayısı nedir? Bu da ikidir. O zaman bir para deneyinde yazı gelme olasılığının hesaplarsak sonuç bir bölü iki şeklinde elde edilir. Başka bir örnekle devam etmeye çalışalım. Bu sefer bir zar atma deneyinde zarın üst yüzüne gelen sayıların burada arkadaşlar birkaç soru şeklinde çözmeye çalışacağız. üçten büyük olma olasılığı diye sorduğu zaman yine isterseniz şöyle yapalım. Şuradaki gibi olası durumlar, olası durumların sayısı, istenen durum, istenen Durumların sayısı diyelim. Bizim için olası durumlarımız nedir? Olası durumlarımız bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır. Yani bir zarı havaya attığımız zaman üst yüze gelecek bütün çıktılara biz ne demiştik? Örnek uzay demiştik ve bu bizim için olası durumlardır. Olası durumların sayısı kaçtır arkadaşlar? altıdır arkadaşlar. İstenen duruma geldik. İstenen durumda ise üçten büyük olma olasılığı diyor bize. üçten büyük olma olasılığı ise üçten büyük olma olasılığı ise dört, beş ve altıdır arkadaşlar. Peki istenen durumların sayısı kaçtır? Bu da üçtür arkadaşlar. Olasılığı yazacak olursak yani P A diyoruz, P A diyoruz. P A bizim için burada nedir? Bir zarı havaya attığımız zaman üst yüze üçten büyük gelmesi olasılığını soruyordu. Bu da eşittir. İstenen durumların sayısı üç bölü olası durumların sayısı da altı idi. Tabi bunu böyle bırakamayız. Sadeleştirme yapmak zorundayız. Buranın da eşittir. üçe böldük bir, üçe böldük iki. Yani bir bölü iki yine ne olmuş olur? üçten büyük olasılığı hesaplamış oluruz. B şıkkıyla devam edecek olursak bu sefer diyor ki bir zarı havaya attığımız zaman üst yüze asal sayı gelme olasılığını bizden soruyor. Asal sayı gelme olasılığını da yine aynı şekilde ele alacak olursak olası durumlar, olası durumların sayısı, istenen durumlar, istenen durumların sayısı dersek arkadaşlar. Olası durumlar yine bir zar attığımız zaman olası durumlar nedir arkadaşlar? bir gelebilir, iki gelebilir, üç gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir ve altı gelebilir. Peki e, istenen durum, olası durumların sayısı nedir burada bizim için? altıdır arkadaşlar. İstenen durumlar dediği zaman bize asal sayı dediği için asal sayı olanlara bakıyoruz. iki olabilir, üç olabilir ve beş olabilir. Yani istenen durumlarımız ise iki, üç ve beş şeklindedir. Peki istenen durumların sayısı burada ne olmuş olacaktır? Yine üç olmuş olacaktır. Eğer olasılığımızı yazacak olursak bunu da O A şeklinde gösterelim. Demiştik ya hani ya P A veya O A şeklinde gösterilir. O A dersek de ne olmuş olur? A olayının olasılığı şeklinde de bunu okuyabiliriz. Eşittir diyoruz. İstenen durumların sayısı ki burada üçtür. Olası durumların sayısı da altıdır. Bu da eşittir. Yine sadeleştirmeden dolayı bir bölü iki şeklinde olacaktır.
C şıkkıyla devam edecek olursak yine bir zarı havaya attık. Zarı havaya attıktan sonra üst yüze gelen sayıların üçten küçük olma olasılığı diyor. Arkadaşlar bunları artık kısaltmaya çalışırsak olası durumlar, olası durumların sayısı diyebiliriz. Yine aynı şekilde istenen durumlar ve istenen durumların sayısı dersek herhalde daha hızlı olmuş oluruz. Arkadaşlar olası durumlarımız yine zar olduğu için değişmeyecektir. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklindedir. Olası durumların sayısı ise altı olacaktır. Burada istenen durumları ele alalım. İstenen durumlarımız üçten küçük olma olasılığı diyor. Arkadaşlar üçten küçük olan sayılarımız bir ve iki sayılarıdır. Yani bir virgül iki diyeceğiz. Peki istenen durumların sayısı burada nedir? O da eşittir ikidir arkadaşlar. Olasılığı yazacak olursak şurada yazmaya çalışalım. O A diyelim. O da eşit olacaktır. Eşit olacaktır iki bölü altıya. Tabi yine ne var? Sadeleşme olduğu için ikiye böldük bir, ikiye böldük üç oldu. Bu da eşittir bir bölü üç şeklinde olacaktır. Arkadaşlar bir sonraki derste görüşmek üzere.